Polis evinde okul müdürleri ve yetkili öğretmenlerin katıldığı toplantıda okul önlerinde alınması gereken tedbirlerle ilgili toplantı yapıldı. Bilgilendirme toplantısında öncelikle Toplum Destekli Şube Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Kaçakçılık Şube Müdürlüğü, bilgilendirme ve önleme faaliyetini anlatan önleyici tedbirlere yönelik sunumla okul müdürleri ve öğretmenlere anlatıldı. Siirt Valiliği, Siirt Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan programda sunum yapan Terörle Mücadele Şube Müdürü Ömer Özü Yılmaz, Siirt'te suç şebekesine karşı polisin aldığı tedbirleri anlattı.
Keyif verici maddeleri kullanan çocuklar var. Bunlar özellikle Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ile çalışmalar yürütülmekte. Bu anlamda Kaçakçılık Şube Müdürlüğümüz var bizim burada. Başka illerde Mali Şube, Narkotik Şube diye ayrılmış durumda ama ilimizde kaçakçılık adıyla faaliyetlerini yürütmektedir. Bu şubeyle tabii irtibata geçmenizi öneririm. Özellikle böyle bir sıkıntılı öğrencilerimiz varsa. Şimdi Kaçakçılık Şube Müdürlüğü dönem dönem liselere ya da ilgili yerlere giderek bu konuda bilgilendirme yapmakta. Bunun dışında polisi olarak da çocuklara yönelebilecek herhangi çok dikkatli bir şekilde bunun çalışması yapılmakta ve neticelerini de okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz bunu hissediyorlardır, farkındalardır diye düşünüyorum. Yerlerde eklentiler, bu metruk evler sorunu ciddi bir sorun olarak bunu görüyoruz. Geçenlerde bazı duymuşsunuzdur. Bir genç kardeşimiz burada bir çakmak gazı türü bu gaz çekerek daha sonra vefat etti. Ciddi bir sorun yani. Tek başına bir örnek bile önemli bir sorun bizim için. Bizler emniyet olarak bunu defalarca belediye yazıyoruz. Metruk evlerin yıkılmasını sağlamak için uğraşıyoruz. Tabii o noktada biraz eğer yıkılmayan evler varsa bahsettiğimiz noktada biraz tedbirin geç ortaya konmasından dolayı. Şimdi emniyet olarak bunları yıkamıyoruz. Bunlar için belediyenin bir karar vermesi lazım. Biz her defasında yazılarımızı yazıyoruz. Cevap gelmediği takdirde ikinci yazılar, üçüncü yazılar yazıyoruz. Ama birçoğunu yıktırdık. Bunun yanında bu metruk evlerin sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. Bunların yıkılması için. Çünkü bali kullanan ya da diğer bu bahsettiğimiz malzemeleri kullanan çocuklar özellikle bu tür yerlerde tabii ki üstleniyorlar.
Okul önlerinde İl Emniyet Müdürlüğü olarak gerekli çalışma yaptıklarını belirten Siirt İl Emniyet Müdürü Mutlu Ekizoğlu ise okullarda sosyal aktivitelerin İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından yapıldığını ancak esas konunun ise öğrencileri kötü alışkanlıklardan vazgeçirmek olduğunu, bunun için gerek öğrencilere ve gerek öğrenci velilerine gerekli bilgilendirmenin verildiğini ifade etti.
Çalışmalar. Şimdi buradaki
Vali Ahmet Aydın ise yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Amacımız buradaki çocuklarımızı dediğim gibi suçunu önlemek, suçlulara karşı mücadele etmek ama aynı zamanda bir baba şefkatiyle, anne şefkatiyle bu çocuklara sahip çıkma noktasında değerlendireceğiz.
Bizim derdimizi anladınız herhalde. Biz ağaç yaşken eğilir mantığıyla hareket ediyoruz. Yani bu bölgedeki çocuklara sahip çıkma.
Bizler neler yapabiliriz? İşte bütün şube müdür arkadaşlarımız burada. Bizlerin eksiklerimiz nelerdir? Zaten koordine hiçbir zaman eksik olmuyor. Okul müdürlerimizle, öğretmenlerimizle sürekli arkadaşlarımız iletişim halinde. Bunların yanında bu gençliğin yetişmesiyle ilgili geleceğimiz güvencesi diyoruz bunlara. Başka neler yapılabilir? Değişik fikirleri olan arkadaşlarımız varsa, öğretmenlerimiz varsa onları da dinlemek istiyoruz.
Arkadaşlarımız bilir, şiddet, daha doğrusu suçun bir alt sebebi şiddet, şiddetin temel kaynağı ise engellenen bireyin bununla baş edememesi ve bu baş edememesinden dolayı ortaya çıkan şiddet ve suç. Peki biz bu şiddetin ortaya çıkmaması için, yani bu suçların ortaya çıkmaması için neler yapabiliriz? Ben Siirtliyim, bu mahallenin çocuğuyum. Bizim daha önce bir sürü alanlarımız vardı burada. Top oynayabileceğimiz, arkadaşlar gezebileceğimiz bir sürü alanlarımız vardı. Ve enerjimizi hani boşaltabiliyorduk. Şimdi bakıyorum sürekli alanların hepsinde binalar kalkıyor. Öğrencilerin enerjilerini harcayabilecekleri pek bir alan yok. Mesela az önce akademi alanlarında sosyal etkinlikler vardı, sportif etkinlikler vardı. O çok güzel bir şey. Çok da hoşuma gitti. Şimdi biliyorsunuz yani birçok herkes yaşamıştır. İlk önce çocuklar sigara, küçük bir sigara daveti, hatta izmarit içme davetiyle, yani dışarıdan gördükleri ilkokul öğrencilerinin büyüklerinden model alarak küçük izmaritler içmeye başlar. Sigara içer, alkol ve uyuşturucu şeklinde devam eder ve bu ileride çok büyük sıkıntılara yol açar. Keşke hani ben şey istiyorum, elimizde birçok sportif etkinliklerin olabileceği alanların olması. Şehir merkezine bakıyoruz, her boş alanda ha burası park olur mu? Burada çok güzel sportif alanlar olabilir gözüyle bakıyoruz. Ama birkaç ay sonra bina kalkıyor, bizi üzüyor. Keşke öğrencilerimizin suça itilmeden önce enerjilerini sarf edebilecekleri, top oynayabilecekleri, koşabilecekleri alanların olması hakkında.
5 yılında bir kiralama gibi arkadaşlar. Okul bahçeleri olabilir arkadaşlar. Bir çalışma yapalım okul müdürlerimiz. Eğer müsaitse biz oraya bir halı saha, benzeri bir spor tesisi yapmak için onu hızlandırın. 14 tane saha yapmış hocam, güzel bir şey ama yine yetmiyor herhalde şu anda. Artı mahalle arasında bu vakıf arazileri var. Onlarla görüşelim. Yani 5 yıllık 6 yıl kiralarız hocam, bunu tespit edelim. Gidelim işte onlardan bir 5 yıllık oraya bir saha yapalım. Güzel bir tespit, teşekkür ediyoruz.
Bu son yıllarda gerçekten demin Sayın Müdürümüzün istatistiklerini de görmüş olduk. Yıllar itibariyle bu sorun bizim sorunumuzdur arkadaşlar.
Biz eğitimciler ve çok büyük iş düşüyor. Onun için kökünü kazabilmemiz için öncelikle okul, aile ve çevre işbirliğine en üst düzeyde önem vermemiz gerekiyor. Ev ziyaretleri olsun, aile ziyaretleri olsun, potansiyel suç tespit ettiğimiz öğrencilerin ailelerini ziyaret edelim. Eğer bir çevreye takılıyorsa onları takip etmemiz gerektiğine inanıyorum. Eğer bu tür tedbirleri alırsak ikinci etapta asgari düzeyde olacak polisiye tedbirleri yine polislere emretmek suretiyle bunların önüne geçebileceğimize inanıyorum. Burada.